Bizi oyun için lazım Azıcık yemek Herkes istiyor o sayı görmek kiteşi oyunu bu lazım kafa Sen boka ile çalı da havucunu yala Kulübümü kurdum Forever 30 güne size ancak game over Ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi Eğer oyunda var ise hile Koy pop işine, al hepsini tüye Baktın o tuhan yetebe mi geliyor E sana ancak ölmek düşüyor olan 3000 üç kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi Yor oyuna güncelleme Nuflar o zaman size güle güle Strateji oyun Lazım kafa sen poka ile çalı avucunu yala Kulübümü kurdum Forever 30 güne size ancak game over Ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi Strateji oyunu bu Lazım kafa sen poka ile çalı davacını da yala Kulübümü kurdum Forever 30 güne size ancak game over. Şşş, bak brawler geliyor Barley ile alayınızı tekliyor oyun için lazım azıcık yemek herkes istiyor sayı görmek.